Genel Başkanım, efendim hürmetler, hoş geldiniz.
Çok naziksiniz, mahcup ettiniz beni.
Hoş geldiniz başkanım.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi bizim önerimiz şu, tabii sizlerle de e, siz, sizlerden de bilgilendikten sonra ama ilk yaptığımız çalışmada evet e, tabiat kendini onarıyor, doğa kendini onarıyor. Ama birincisi e, verilen sözlerin yerine getirilmesi. Şimdi ikinizin arasında ve e, bütün e, Marmaris'te görevli bulunan her e, kesim arasında basının huzurunda şunu söyleyeyim. Bir e, verilen Sayın Cumhurbaşkanı'nın ağzından ve diğer insanların, yönetenlerin ağzından verilen bütün sözlerin takibini şahsen yapacağım.
Teşekkür.
Birincisini söyleyeyim. İkincisi, şimdi bu ormanların yangınına yönelik pek çok söylenti var. Bir an evvel e, kundaklama mıdır, nedir, ne değildir? Bunun çok acilen Türkiye'nin e, birliği bütünlüğü açısından çok önemli ortaya çıkarılması lazım. İkincisi, e, kundaklamayla ilgili bir e, sonuca varılırsa bir kanun çıkarılmalı ki e, orman, ki bunu yapılmalı zaten. E, ormanlara e, yakanlar, kundaklayanların terör suçlusu sayılması. E, bir diğeri de buralara eğer e, beton yapılırsa bunun yıkılmasına dair bir e, kesin e, kararın olması ve e, tekrar e, yanan ağaçların yerine ağaç dikilmesi. Bu millet diker ağaçlarını. Yani e, merkezi bütçeye de biz yük olmayız.
Evet, herkes bekliyor birlikte. Evet, bekliyor.
Hiçbirimiz olmayız. Bunların takipçisi olacağız. Önerimlerimiz de budur. Bu noktadadır. Tabii e, buradan çok önemli bir söz söylediniz her ikiniz de. Hocam, e, başkanım, buradan ders çıkartmak, bilgi çıkartmak ve onun e, gereğini yapmak.
Evet, evet.
Bunun için e, hakikaten çok üzülmüş. Ne diyeceğim bilemiyorum.
Perişan yani gerçekten diğer taraflardaki ormanlardaki baktığın bakınca sanki savaştan çıkan bir alan gibi görüyorsunuz. İçimiz yanıyor. Ama söylenecekleri daha sonra hep beraber söyleyelim.
Evet, evet. Ama bu başlangıçta e, verilen sözlerin takibi konusunda şahsen e, yani hem partim ama bir de şahsen takipçisi olacağım ve her aşamada ne olup ne olmadığını takip edip vatandaşımızı, milletimizi bilgilendireceğiz. Çünkü öyledir. Şimdi o turizm yasası ile o torba yasa, torba kanunda çıkan e, konuyla ilgili olarak e, herhangi bir şüpheli durum söz konusu e, vardıysa Ana Muhalefet Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi e, bildiğim kadarıyla çalışıyor maddeleri üzerinde Anayasa Mahkemesi'ne götürüleceğini biliyorum.
Evet, evet, evet.
Anayasa Mahkemesi nasıl bir karar verir onu bilemem. Çünkü biz Anayasa Mahkemesi'ne parmak sallamıyoruz. Duruma göre bakılacak. Ama verilen sözlerin takibini e, mutlaka yapacağız. Yani buralarda beton görmeyeceğiz.
İnşallah, inşallah. Takip etmemiz gereken hadise o.
Evet.
Ee, yani e, güven duygusunun en düşük seviyeye geldiği bir ortamdayız. Şu anda kimse e, kurumlara, kişilere, siyasetçilere, yönetenlere güvenmiyor.
Aynen. Aynen öyle.
Bence güveni ihdas etmemiz lazım.
Çok önemli.
Ve ondan sonra onun üzerine siz bir şey söylediğiniz zaman bilmeli ki vatandaş yapılır.
Evet.
Ama şimdi söylenenlerle ilgili acaba sorusu var. Bu güvensizlik büyük bir kaos.
Ve şey, e, yani onun için açık bilgiler, fısıltının önüne geçilmesi, şeffaflık, Türkiye, Türkiye'nin e, birliği bütünlüğü açısından da çok önemli bu.
Evet. Evet.
E, dolayısıyla fısıltı değil, ş-, e, dedikodu değil, e, çarptırma değil, neyse yani ne, hangi bilginin sahibi ise devlet, bu iktidarın yönettiği devlet, dolayısıyla onun da vatandaşla paylaşılması, panikten, e, şüpheden arındırılması. Çünkü e, yardım e, etme konusunda bile insanlar o zaman ne oluyoruz der.
Diyor şu anda bazı kurumlarımıza karşı daha önce gösterilen ilgi şu anda aşağıya inmiş.
Yani onun için işte, işte onun için söylüyorum. Dolayısıyla bütün bunların ortadan kalkması için e, yani ben iktidar açısından baktığım zaman e, bu o, noktada alacakları tutum e, yani Türkiye'de oluşan e, bu soru işaretlerini ortadan kaldırır. Şeffaflığı getirirlerse verdikleri söz, ama şimdi burada ilan edilmiş sözler var. Çok sıkı takip ediyorum. Yani verilen sözleri.
Teşekkür ederim.
Ondan sonra uygulanıp uygulanmadığına bakacağız ki uygulanmasını sağlayacağız. Bu netlikte söyleyeyim.
Dilerseniz biraz daha yakından da gözden
Evet olur. Çok teşekkür ederim.
Kül olmuş bir ormanın içindesiniz. Buradaki herkesin acısını da çok derinden hissettiğinizi biliyorum. Bu yüzden bu soruyu aslında burada sormak istemiyordum ama sizi görmüşken de bu soruyu sormam gerekiyor. Dün Sayın Cumhurbaşkanı buraya geldi ve burada önce bölgede incelemelerde bulundu ve ardından da Marmaris'e çay dağıttı. Bu konuyla ilgili olarak hem bir bu ülkenin vatandaşı olarak, bir ferdi olarak, Meral olarak hem de siyasetçi kimliğiniz Meral Akşener olarak ne düşünüyorsunuz? Siyasette böyle bir şeye yer verilmeli miydi?
Olsun, olsun yardım etsin genel başkanım.
Sorunun cevabı kendi içindeydi. Yüzde yüz katılıyorum.
Hoş geldin, hoş geldin.
Kolay gelsin.
Beyler şurayı bir açalım arkadaşlar. Ya burası
Vay vay vay.
Ama işte içten içten yanıyor efendim. Şöyle bakınca duman çıkıyor. İçleri yani.
Tabi bunlar şey kavrulmuş.
Evet. Şu anda artık tutuşma şeyi yok.
Aha, yok.
Ee, bir de arkeolojik değerleri koruduğu gibi toprak bazı şeyleri, tohumları koruyor.
Soğumuş.
Yani aşağıda kalıyor kozalaklar.
Evet.
O dedim ya kendiliğinden.
İşte yani tabiatın kendini onarmasına fırsat tanınacak.
Evet, evet. O, o. Evet.
O arabalar o yana değil.
Bakın çok net söyleyeyim.
Başkanım.
Önümüzde X, Y, Z neyse iki bin yirmi üç veya öncesinde bir seçim var. Yani buraları verilen sözler tutulmadı varsayalım. E, yani biz geleceğiz ve bunların tek tek yıkılır. Yani onun için de buralara yani beton dökmeye kalkışanları da bu arada söylemiş oldum. Bu netlikte.
O, o beton mikseri biraz zor girer.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.